Evet. yirmi kilometre doksan sekiz dakika interval. Ufak bir ara. Evet. Selam arkadaşlar. Evet, bugün antrenmanımı yaptım. Ee, dinlendim. İşte, ee, akşam yemeğinden sonra kaldı video. Biraz gecikti. Birkaç gündür de video atamıyorum ama atamadığım günlerde düzenli olarak spor yapmaya devam ettim. Sabah on kilometre, akşam da otuz kilometreden aşağı olmamak üzere bisiklet yaptım. <clears throat> Bisikletteki kuvvetimin arttığını düşünüyorum. Ee, şimdi şöyle söyleyeyim. Bugün bir saat bisiklet mi, bir saat koşu mu daha etkili ee, diye bir soru sordum kendime. Ee, ve şöyle bir cevap var buna. Bir saat bisiklete binersen bir saat koşudan daha az kalori yakarsın. Bu bir gerçek. Ee, atıyorum bir saatlik e, koşuda e, altı yüz altı yüz elli kalori yakıyorsan bir saatlik bisiklette e, dört yüz beş yüz kalori falan civarında bir şey yakarsın. Fakat ikisinin arasındaki bence en önemli fark, yaptığım antrenmanlardan sonra bunu daha çok hissettim. E, bu arada ben yaptığım on kilometrelik idmanları tamamen interval olarak yapıyorum. Artık düz koşu tamamen hayatımdan çıktı. <clears throat> Hiç durmadan interval. Yani e, hızda dalgalanma yapıyorum sürekli. İşte iki yüz metre koşuyorsam, e, jog atıyorsam sekiz yüz metre e, hızlı tempoda koşuyorum. Sonra tekrar iki yüz metre yavaşlıyorum. Ya da tam tersi dört yüz altı yüz, dört yüz dört yüz şeklinde e, bir sistem uyguluyorum. E, bunları e, daha hızlı bir e, seviyede iki yüz iki yüz şeklinde de yapmayı düşünüyorum. Yakın zamanda ona da başlayacağım. Şimdilik iyi gidiyor. İntervallerden çok memnunum. Şimdi bir saat e, koşu mu bir saat bisiklet mi konusunda e, koşu daha çok kalori yaktırıyor. Fakat koşunun e, şöyle bir durumu var. İkisi de bacaklarda bitiyor. E, koşuda bacaklar tüm vücudu taşırken bisiklette bacaklar vücudu taşımadan izole bir şekilde çalışıyor. Yani e, yüksek yoğunluklu bisiklet antrenmanı yaptığınızda kardiyovasküler sisteminiz hem kuvvetlenecek hem de bacaklarınız kas olarak kuvvetlenecek. Bu da sizin koşunuzun daha rahat çıkmasını sağlayacak. Mesela benim işte geçen hafta attığım yüz kilometre bisiklet uzunu videomda şöyle olmuştu. iki bin iki yüz kalori civarında yaktım ben o gün. Hatırlayamadım şimdi ama maratonda da iki bin dört yüz kalori yaktım. Yani harcadığım kalori e, noktasına geldiğimizde neredeyse bir maraton mesafesini koşacak kaloriyi yakmışım. Bu önemli bir şey. Vücudun dayanıklılığını gösterir, onu arttırır. O yüzden <clears throat> bisikletle koşu ne kadar e, ikisi de aynıymış gibi gözükse de bir noktada farklılaşıyorlar. Bisiklet biraz daha kolay koşuya göre ama daha e, bacakları izole bir şekilde çalıştırmayı sağlıyor. Daha kuvvetlenmenizi sağlayacak ve daha iyi koşacaksınız. Koşarken dayanıklılığınız artacak. <clears throat> Bu arada benim koşudaki hızımın bence arttığını e, hissediyorum. E, iyi yani yüksek hızlarda mesela işte dört pace'lerde ya da üç kırk beş pace'lerde artık hiç zorlanmıyorum. Yani öyle söyleyeyim. Fakat beş kilometre rekoru denemedim. beş kilometre rekorunu deneyeceğim yakın zamanda. Bir şey atlattıktan sonra olabilir. Ee, gelecek hafta Antalya Ultra var. Ondan sonra bir beş kilometre rekoru e, deneyebilirim. <clears throat> Öyle söyleyeyim. Ee, bir de bisiklet mi koşu mu dedik. İkisi de çok önemli. Birbirinden farklılar. Bunları kesinlikle e, bilmek lazım. Ama iyi bisiklete binen birisi e, koşuda, yani iyi bisiklete binen birisi derken her gün düzenli olarak bisiklet antrenmanı yapan birisinin koşuda da çok kuvvetli olacağını düşünüyorum ben. E, koşuda da düz koşu değil de yokuşlu koşu yapan birisinin bisiklette çok iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü bisiklete bindiğiniz zaman biraz daha arka bacaklara yükleniyorsunuz. E, işte dedim ya, biraz daha farklı kaslara çalıştırıyor koşuya nispeten. E, ama bacaklarınızdaki kas gelişimi ve hacmi artacaktır. Bu arada yaptığım idmanlardan sonra protein alımını belli bir noktada tutmaya çalışıyorum. E, yediklerime nispeten dikkat etmeye çalışıyorum. E, bisiklet bir de yani evde olduğum için mi öyle oluyor bilmiyorum. Ama yok yani koşarken mesela evde koşarken de e, aynı şey. E, bisiklet kadar terlemiyorum. Yani bisiklet çok terletiyor. Yani ya alttan baskıyı verince vücudun üst tarafındaki bütün suyu atıyor. Yani ağzım, yüzüm, omzum, vücudumun her yerinden ter akıyor. Fakat koşuda öyle e, değil ya da ben fark etmiyorum. Ama bisikletin daha çok terlettiğini hissettim. Şimdilik bu kadar. Kendinize dikkat edin. Mutlaka yapın antrenmanlarınızı. Biliyorsunuz Antalya yok Antalya Maratonu, evet, hedefim üç on beş. Ee, bu ara pek dışarıda koşamıyorum. Ee, havalardan dolayı. Ee, bir de işlerim çok yoğun. Yıl sonu geldi. Ondan dolayı biraz dışarı e, antrenmanlarını az verdim. Bir de içeride antrenman yapmak e, bu ara daha zevkli gelmeye başladı. Dışarıdan e, soğuk havadan, ortamdan uzak, tek başıma. Bir de hızları belirleyebildiğim için benim o çalıştığım yerde hızı yani bu tarz çalışmak çok kolay değil yani. Orada direkt ya basacaksın İşte ya ona göre düz antrenman yapacaksın falan. Orası çok uygun değil. Bir de yüksekte olduğu için. Orası düz koşu için e, güzel. <clears throat> Şimdilik bu kadar. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.